Arkadaşlar hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Arkadaşlar bu iki serilik bir videodur. Kovanlarımızı söndürmeden kıştan bahara çıkarmak için en etkili varroa mücadele tekniklerinden bir tanesi olan oksalik asit buharlaştırma veya başka bir deyişle süblimleştirme metodunun teorik anlatımını yapacağım. Akabinde ikinci videoda da Allah nasip ederse sahada uygulamasını yaparak sizlere göstermeye çalışacağım inşallah. Arkadaşlar oksalik asitin daha önceki videolu anlatımla göstermiş olduğum gerek damlatma veya başka bir deyişle banyo ettirme metodu, gerekse bu buharlaştırma veya başka bir deyişle süblimleştirme metoduyla ilgili olarak arka planda bilmeniz gereken bilgileri iyice kavrarsanız oksalik asidin hangi şartlarda ya da ne vakit ne şekilde yapılacağı hakkındaki kararı kendiniz ne yapabilirsiniz? Verebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bildiğiniz üzere bir başka organik asit olan formik asidin varroalar üzerindeki etkisi yakıcı olarak çalışması ile ilgili. Oksalik asidin varroalar üzerindeki çalışma sistemi ise daha ziyade tahriş edici olması ile ilgilidir. Yani etkisi asidin kendi içerisindeki yapısı sebebiyle varroaların elbette hatalı uygulama yapıp doz aşımı yapılması durumunda ise arıların yumuşak dokularını tahriş etmek suretiyle çalışmasıdır. Yani bunu bir kristal veya kesici, tahriş edici buz parçacıkları gibi düşünün. Anlamanız için şöyle biraz daha açayım. Yani şöyle bir kırık cam parçacıkları yumağı düşünün. Bunu serpip üzerinize yapıştırıyorsunuz. Sonra bir yerlere sürtünmeye başlıyorsunuz. O sürtünme ile ne yapıyor arkadaşlar? O kesici, parçalayıcı maddeler sizin yumuşak olan yerlerinizi tahriş edip parçalamaya ve o uzuvlarınızı çalışmaz hale getirmeye başlıyor. Arıların üzerine de yapıştığında sistem aynı bu şekilde çalışır. Arılar bunu üzerlerinden temizlemek için birbirlerine sürtünmeye, hareket etmeye başlarlar. Ve bu sürtünme esnasında o oksalik asit parçacıkları, o parçalayıcı oksalik asit parçacıkları ne yapar? Varroaların yumuşak dokularını tahriş ederek işlevsiz hale gelmelerini sağlar. Arıların da belki dokularını bir miktar ne yapar? Tahriş edebilir arkadaşlar. İlaveten bu sıcak buharlaştırma esnasında oksalik asitle beraber açığa çıkan o sıcak gaz da varroaların etkilenerek arıları bırakmasını sebebiyet verir. Arkadaşlar oksalik asit gerek banyo ettirme metodunda gerek buharlaştırma metodunda Arıların ve varoaların o kitin tabakası üzerine yapışarak orada kalır. Akabinde arılar temizlenme refleksiyle hareket etmeye başladıklarında oksalik asit parçacıkları mikron düzeyde yakaladıkları bütün yumuşak dokuları parçalayarak tahriş etmeye başlar arkadaşlar. İşte arkadaşlar, neden üst düzeyde bir koruyucu maske kullanmamız gerektiği burada ön plana çıkıyor arkadaşlar. Buharlaştırma esnasında Allah korusun gerek ciğerlerinize gerek gözlerinize oksalik asitin bulaşması durumunda geçici veya kalıcı tahriş edici etkisi olabilir arkadaşlar. Arkadaşlar, varoaların o bacaklarının ucundaki tutunma organlarını lavabo açıcı pompalara benzetebiliriz. Varoalar bu vakumlu ayakları sayesinde arıya tutunurlar ve vücutlarının sırtlarından, enselerinden, boğum aralarından delerek kanlarındaki bir maddeyi emerek beslenirler. Ve bir yandan da o emiş sırasında hastalık virüslerini bulaştırmaya devam ederler. Oksalik asit uygulanmış olan kovandaki varoalar ilk etapta hemen ölmez arkadaşlar. Fakat bu tahriş etme metodu sayesinde varoalar hem tutunma organlarını hem o ağız yapılarını hem de solungaçlarının tahriş olması sonucunda arıyı bırakmaya zorlanır arkadaşlar. Bu sebeple uygulamanın daha ilk birinci gününde kovan çekmecesini çekip kontrol etmek isterseniz hemen hemen hiçe yakın veya çok az miktarda varoa ölüsü ile karşılaşırsınız. Fakat varoalar bu tahriş sonucunda arıları bırakmaya, arıların üzerinden düşmeye başladıkça 3 ila 6 gün içerisinde kovan çekmecesini kontrol ettiğinizde varoa ölülerini görmeye başlarsınız arkadaşlar. İşte oksalik asit kullanımında ilk bir günde varoaların henüz görülmemiş olması, ileriki dönemlerde 3 ila 6 gün gibi daha ileriki dönemlerde varoa ölülerinin çekmecelerde görülüyor olması, arıları bırakan varoaların 3 günden fazla açlık ve soğuğa dayanamaması sonucunda ölmesiyle arı salkımının içerisinde kalmasından kaynaklanıyor. Arılar bu salkımda hareket ettikçe ölmüş olan varoalar aşağıya düşüyor, ızgaradan veya polen filtrelerinden, çekmecelerden düşüyor ve siz çekmeceleri çektikçe düşen varoaları zamanla daha fazla görmeye başlıyorsunuz arkadaşlar. Bu sebeple oksalik asidin etkisi formik asite nazaran hemen değil ama zaman içerisinde artarak görülmeye başlanır. Peki oksalik asit kapalı gözlerdeki varoalara etki eder mi? Hayır.
Çünkü oksalik asitin çalışma prensibi neydi arkadaşlar? O tahriş edici etkinin sürtünme yoluyla varroaya etki etmesiyle kaynaklıydı. Haliyle siz oksalik asidi ben yazın kullanmak istiyorum, peteklerimde açık günlük veya larva yok ama kapalı yavrular var, oksalik asidi kullanabilir miyim dediğinizde o arada varroalar o kapalı gözlerin içerisinde 1'e 4 oranında çoğalarak larvaları emmekle meşgul olacaklar. Kapalı gözlerin içerisine oksalik asitin girip de varroalar üzerinde bir sürtünme etkisinde bulunması mümkün olmadığı için kapalı gözlerdeki yani yavrulu çıtalardaki varroalara etkisi söz konusu maalesef olamıyor arkadaşlar. Diğer yandan yapılan akademik çalışmalarda açık günlük veya larvalara uygulanan oksalik asidin günlük ve larva halindeki arıları da olumsuz yönde etkilediği yönünde sonuçlar var arkadaşlar. Diğer yandan sürtünme olmadığı için açık günlük veya larva üzerindeki varroalara etkisi olmadığı gibi aynı zamanda oksalik asit parçacıklarının o günlük yavru veya larvaların üzerine de ters etkili olduğunu belirten sonuçları var arkadaşlar. Bu yüzden hem açık günlük veya larvaların hem de kapalı larvaların olmadığı bir dönemde yapılması oksalik asit uygulamasının en doğru olduğu dönem olacaktır arkadaşlar. Peki biz bu yavrusuz dönemi nasıl yakalayacağız derseniz arkadaşlar, yavrusuz dönem bir kovan içerisinde en az 2 kere kendiliğinden, belki defalarca da sizin tarafınızdan oluşturulabilir. Bunlardan birincisi ananın yavruyu kestiği, arının salkıma girdiği kış dönemidir. İkincisi sizin oğul yakaladığınız ve o oğulu bir kovana alıp da ananın henüz yavru atmaya başlamadığı o ilk andaki dönemdir. Üçüncüsü de yıl içinde uygun gördüğünüz zamanlarda anayı yavrusuz peteklerle ve arılarla birlikte, silkeleme arılarla, devşirme arılarla birlikte bölme yaptığınız dönemlerdedir. İşte bu üç durumdan herhangi bir tanesini yakaladığınız anda bu büyük bir fırsattır ve hemen oksalik asit mücadelesini yapıştırmak gerekir. Arkadaşlar bir başka önemli olay da oksalik asit uygulama ısıları ile alakalı. Oksalik asit buharlaştırma veya başka bir deyişle süblimleştirme aslında eğer o buharı oluşturabiliyorsak her ısı altında yapılabilir. Yani şu ısıda yapılır, bu ısıda yapılmaz diye bir şey yok arkadaşlar. Yıl 12 ay her ısı altında yapılabilir. Peki biz yavrusuz dönem olmasına rağmen kış döneminde neden eksi ısılarda yapmıyoruz da Kışın ortasında veya kışın o başlangıç kısmında, yavrusuz başlangıç kısmında 3 ila 12 derece gündüz sıcaklıklarını yakaladığımız bir salkım anında oksalik asidi en verimli olarak yapıyoruz diyoruz. Arkadaşlar, biz oksalik asidi salkımdaki bir arıya uyguladığımızda arılar kendini temizleme refleksiyle harekete başlayıp birbirlerine sürtünmeye başladıklarında eğer eksi ısılarda isek ne olabilir? Arılarımız kovanın tabanına dökülebilir. O ısılarda arılar kendilerini toparlayamayıp felç geçirip yukarıya salkıma geri çıkamayabilirler. Bu sürtünme hareketinden hemen sonra tekrardan salkıma geri dönüp salkımın içine girebilecekleri bir ısı olması gerekir. Bunlar eksi ısılar değil arkadaşlar. Yani siz oksalik asidi uygulayıp arılara haydi buyur, senin sırtında varoalar vardı, ben senin sırtını bütün vücudunu jilet parçacıklarıyla sıvadım. Şimdi siz birbirinize sürtünün, o sırtınızdaki varoaları kesip düşürün dediğiniz vakit arı kendisi tabana bu sürtünme esnasında düşerse tekrar salkıma ne yapamayabilir? Çıkamayabilir arkadaşlar. Oksalik asit buharlaştırması aslında her sıcakta yapılabilir olmakla birlikte arının toparlanması bakımından kışın yavrusuz salkım ama artı ısılarda, o da 3'ten başlayıp 12 dereceye doğru bir gündüz ısısının yakalandığı durumda yapılması en evla olanıdır. Evet arkadaşlar, buraya kadar anlattığımız bilgiler ışığında hedef belli, silah belli, avcının artık doğru zamanda doğru atışı yapıp hedefi vurmasını bekleriz. Peki oksalik asit buharlaştırma yapmasak ne olur? Fakat kovanlarımıza yapacağımız varoa mücadelesinin zamanlama olarak en kritik zamanı, dönemi bu dönemdir. Sebebi şu ki arkadaşlar, ana arıların erken ilkbahara girip de o ilk anda attığı yavrular kapanıp tekrar açılıp doğup vücuda gelip kovan içi görevlerini tamamlayıncaya kadar eski önceki yıldan kalmış olan yaşlı tarlacı arılar ne yapması lazım arkadaşlar? Kovan içinde yaşamaya devam etmesi lazım. Çünkü o arılar o yavruları ne yapacak? Isıtacaklar. Keza ne yapacaklar? Hem kapanmadan evvel sütle besleyecekler. Kapanıp da açıldıktan sonra bu defa dışarıdan polen getirmek suretiyle onların ilk andaki beslemelerini yapacaklar arkadaşlar. İşte bu önceki yıldan kalan yaşlı tarlacı arıların varoa kaynaklı olarak ölmesi sonucu erken ilkbahar ve ilkbahar döneminde kovan kayıpları gerçekleşmektedir arkadaşlar. Bu dönem çok kritik, o ilk yavrulama dönemi çok kritik bir dönem olduğu için orada o yaşlı arıları varoasız olarak o küçük yeni yavruları baktırtmamız lazım.
Bunu da sağlamak için kış salkımındayken herhangi bir enerji sarfiyatları yokken arıların sırtlarındaki varroaları daha o ilk gözlere girmelerine fırsat vermeden ne yapmamız lazım? Döküp temizlememiz lazım arkadaşlar. Peki bu kış döneminde başka bir varroa mücadelesi yapabilir miyiz? Arkadaşlar, şeritlerle yaptığınız amitraz, flumetrin içerikli diğer mücadele tekniklerin hiçbirisi arıda petek aralarında sürtünme olmadığı için işe yaramaz. Formik asidin yakıcı etkisi de arılar kanat çırpışıyla onu kovandan buharlaştırıp tahliye edesiye kadar ölümlerine sebebiyet vereceği için bu dönemde yapılmayacağından elimizde oksalik asit kalıyor. Oksalik asit sürtünmeyi destekleme bakımından banyo ettirmede bir miktar şeker ilavesi yapıyoruz. Buharlaştırmayla arıların üzerine oksalik asiti homojen şekilde dağıtarak hareket etmiş olan salkımın birbirine sürtünmesi suretiyle varroaların dokularını tahriş etmelerini sağlıyoruz arkadaşlar. Tabii bir de işin şu boyutu var. Hani siz diyebilirsiniz ki biz oksalik asiti yapmayalım. Ana arının o yavruları ilk attığı dönemde veya onların ilk çıktığı dönemde hemen o anla birlikte biz varroa mücadelesine başlayalım. Arkadaşlar, arıların o özellikle eski yaşlı tarlacı arıların kış çıkışındaki durumu yorgun bir savaşçıya benzer. Şimdi tam da bu durumdayken, zaten ömürlerinin de son dönemine gelmişken çoğalmış olan varroalarla mı uğraşsınlar? Sizin o varroaları yok etmek üzere yeni atılmış yavru aşamasında vereceğiniz diğer varroa mücadele ilaçlarıyla mı mücadele etsinler? Yani o ilaçların da kendileri üzerinde etkisi olacak. O etkiyi bertaraf etmek için, ondan kurtulmak için onunla mı uğraşsınlar? Yoksa dışarıya çıkıp kovana polen getirip çıkacak arıları beslemekle mi uğraşsınlar? Yoksa yeni atılmış günlükler, çatlayan larvaya dönmüş günlükleri sütle beslemek için bu mücadeleyle mi uğraşsınlar? Yoksa canlı kalmak için mücadele mi etsinler? Arkadaşlar, kış çıkışındaki o ilk yavrulama anında bana göre arkadaşlar kovana hiçbir varroa mücadelesi yapılmaz. Zaten arılar yorgun, argın, perişan halde onları ilk anda o ilk canlı, kuvvetli, ilk jenerasyon yavrular çıkıncaya kadar fazla hırpalamamak lazım. Hiçbir varroa ilacıyla onları ne yapmamak lazım? Yormamak lazım arkadaşlar. Bu yüzden bir önceki dönem olan kış salkım döneminde o varroa mücadelesini yapıp orada bitirip ilk yavru atma döneminde arıları rahat bırakmamız lazım arkadaşlar. Tabii bu yaşlı tarlacı arılar vefat ettiğinde de onların ısıtmakta olduğu ilk yavruları da, kapalı yavruları da kendi başına bırakmış olursunuz ki onlar da soğuktan muhtemelen hastalığa tutulurlar. Evet arkadaşlar, buraya kadar verdiğimiz temel bilgiler büyük ihtimalle size oksalik asidin hangi dönemde ve ne şekilde yapılacağıyla ilgili Bir fikir vermiştir umuyorum. Arkadaşlar, oksalik asit uygulaması esnasında kullanılan bazı aparatlar var. Bu aparatları size uygulama esnasında göstereceğim. Peki oksalik asidi ne kadar miktarla ve ne kadar bir süre içerisinde vermemiz gerekir sorusuna cevap arayalım. Arkadaşlar, uygulama esnasında verilecek miktarın tespitinde arıcının başarı oranı önemlidir. Yani zayiat vermeksizin, fire vermeksizin ne kadar bir buharlaştırmayı kovanın içerisine yapabiliyor? Bu çok önemlidir arkadaşlar. Yani eğer arı %100 başarılı ise buharlaştırılan miktarın tamamını kovanın içerisine verebilmişse o zaman kesin bir rakam verilebilir. Ama genelde buhar kaçakları ve fireler olur. Bunu 1/3'lük bir kayıp kaçak oranı olarak düşünürsek, akademik olarak verilen %3,5'luk çözelti karşılığı buhar miktarını elde edebilmek için verilmesi gereken, buharlaştırılması gereken oksalik asit miktarını hesaplamak için ben şu şekilde bir formül çıkardım. Arkadaşlar, bildiğiniz üzere banyo ettirme metodunda oran %3,5 idi. Yani 1000 gramlık bir çözelti içerisinde yaklaşık %3,5'luk yani 35 gram kadar oksalik asit miktarı uyguluyor idik. Ve petek arılarına da ne yapıyorduk? 5 cc'lik uygulama yapıyorduk. Şimdi benim yaptığım formülizasyonda kovan tipiniz ne olursa olsun siz peteklerin konulduğu o kapalı hacim var ya, onu bir belirleyin. Yani 10 çıtalı mı, 8 çıtalı mı, 7 çıtalı mı, nasıl bir kapalı alan oluşturdunuz? Yani kovanınız 10 çıtalıdır ama siz strafor veya bölme tahtaları ile beraber onu 7 çıtaya daraltmışsınızdır. Veya ruşet kovanınız vardır, 6 çıtalıdır ve tamamı içerisinde doludur. Yani 10 çıtalı bir kovanda siz 7 çıta koymuş ve onu straforlar ya da bölme tahtasıyla daraltmış iseniz o zaman 7 çıtalıdır sizin kovanınız. Veya 6 çıtalı bir ruşet kovanda 6 çıta da varsa içinde o zaman 6 çıtalıdır. Kapalı hacim çıta sayısı x ise oksalik asit miktarı x eksi 1 çarpı 0,2625'tir. 10 çıtalı ve 9 diskli bir kovanda, yani 10 çıta varsa 9 aralık diski vardır. O zaman 10 eksi 1 çarpı 0,2625 2,4 gram oksalik asit buharlaştırması yapmanız gerekir. 6 çıtalı ve 5 diskli bir ruşet kovan ise o zaman da 6 eksi 1 çarpı 0,2625 1,3 gram gibi bir oksalik asit buharlaştırması yapmanız gerekir. Bu hesap açılımını merak eden arkadaşlar için x eksi 1 çarpı 5 çarpı 1,5 çarpı 35 bölü 1000 gibi bir formül var. Burada kim nedir? X çıta adedi, x eksi 1 disk adedi.
5. Bir disk aralığına uygulanması gereken %3,5 çözelti karşılığı gramdır. Yaptığım araştırmalarda banyo ettirme akademik testlerinin sonuçlarının daha kabul edilebilir olduğunu gördüm. Ve banyo verim rakamlarını esas aldım arkadaşlar. O da her bir disk aralığına 5 cc 5 gramlık uygulama yapılmasıdır. Arkadaşlar 1,5 bir çarpan. Neden bunu 1,5 ile çarpıyorum çıkan rakamı? Çünkü uygulama esnasında büyük ihtimalle siz de uygularsanız göreceksiniz. Buhar kaçakları çok fazla. Hele rüzgarlı havalarda neredeyse yarıya yakını uçup dışarı çıkıyor. Dolayısıyla siz içeriye bir birim buhar bastım derken aslında yarım birim bile basmamış oluyorsunuz. 1,5'la çarpma sebebimiz kayıp kaçakları tamamlamaktır arkadaşlar. 35 bölü 1000 ise %3,5'luk akademik çalışma ortalama başarı çözelti oranını veriyor arkadaşlar. Arkadaşlar bir diğer önerimiz, kovanınız zayıfsa, yani çıta sayısı 3'ten az, salkım sayısı da 2'den az ise böyle bir kovana herhangi bir şeyde oksalik asit mücadelesi yapmanızı tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar uygulamayı genelde Aralık ayının son haftası ya da Ocak ayının ilk haftası gibi, yani böyle kışın ortasında yavrusuz arının salkımda olduğu, bakıp görebilirsiniz. Arının salkımda olduğunu bakıp gördüğünüz, şöyle gündüz sıcaklıklarının 3 ila 12-14 derece aralığında bir düzeyde olduğu. Yani uygulama sonrasında arının kendini tımarlayarak, temizleyerek tekrardan salkıma girebileceği kadar bir vaktin bulunabileceği bir dönemi yakalamaya çalışıyorum. Uygulamayı yaparken genellikle bu hava şartlarının 2 gün peş peşe olduğunu gördüğümüz bir günde birinci gün aralığın yarısını, takip ile ikinci gün yaptığımız kısmın sonucunu gördükten sonra ikinci günde kalan kısmına uygulamayı yapıyorum. Arkadaşlar son olarak güvenlik tedbirlerine gelince aslında işin en önemli kısmı bu. Öncelikle arıcı kardeşlerimizin sağlığı ön plandadır. Yani oksalik asit de tıpkı formik asitte olduğu gibi tehlikeli bir uygulamadır. Yani bu yüzden kesinlikle herhangi bir şekilde taviz vermeksizin güvenlik tedbirlerini almanız lazım arkadaşlar. Çünkü kalıcı tahrişlere sebebiyet verebilir, geri dönülemez sonuçlar doğurabilir arkadaşlar. Şu şekilde hem ağzı hem burnu hem de gözleri kapatan bir maske kullanın. Bunu kullanamıyorsanız, bulamıyorsanız kesin olarak ağzı burnu kapatan bir kimyasal maske ve bunun üzerine de mutlaka emniyeti tam sağlayacak olan bir iş gözlüğü takmanız gerekli arkadaşlar. Yine bu maskede kullanmak üzere de minimum A1, B1, E1, K1 yani ABEC Sınıfında bir filtre, gaz maskesi filtresi ki bu hem toz hem kimyasal hem de asit gazlarını tutan bir filtre sistemidir. ABEC. En azından bunu kullanmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oksalik asit buharlaştırma veya başka bir deyişle süblimleştirme metodunun teorik bilgileri bu şekilde size verebilirim. Sağda çekeceğimiz ikinci videoda hem kullanılan aparatları hem de uygulamayı size göstereceğim arkadaşlar. Şimdiden hepinizin yeni yılını kutluyor. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun.